Kurt adam olarak beni takip edin.
Kırmızı takım skorda öne geçti. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Mavi takım skorda öne geçti. Kırmızı takım skorda öne geçti. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu. Kral, kral benim. Mavi takım skorda öne geçti. Kırmızı takım skorda öne geçti. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral, kral benim. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Canavar kurt. Ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo. Uzman kurt. Sinsi atak. Mükemmel kurt. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Kırmızı takım önde.
Tam kafadan.
Kazanıyor. Büyük kurt. Tam kafadan. Sinsi atak. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kırmızı takım önde.
Dörtlü combo.
Kazanıyor.
Kazanıyor.
Kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Canavar takım skorda öne geçti.
Mavi.